Selamünaleyküm cümletten güzel insanlar. Evet, bugün geçmişte yaşanılmış olan bir hikayeye değineceğim. Siz güzel insanlara. Bir gün trafikte bir abimiz <clears throat> birisiyle küçük bir tartışmaya, polemiğe giriyor. Bir sürtüşme oluyor. Ve ister istemez küfür dalaşına falan girmeye başlıyorlar. Ondan sonra abi arabasından keserle iniyor ve karşı tarafta sopayla iniyor. Adamın kafasına keserle vuruyor ve adam 8 saatlik bir yaşam mücadelesi sonunda hayatı son buluyor. Yani ölmüş oluyor. Ve ondan sonra bu abi yaklaşık 13 yıl boyunca cezaevinde yatıyor. 13 yıl boyunca. Bu 13 yıl cezaevinde yatma süre zarfı içerisinde evladı, düşünün ki ilkokula giderken üniversiteye gidiyor. Evladının hani büyüdüğünü, evladının o okul dönemini, hani o dışarıda geçirdiği dönemi vesaire falan hiçbir şeyi görmüyor baba. Hiçbir şekilde görmüyor. Yani küçücük bir sürtüşme yüzünden bir anlık delikanlılık insanın hayatını bitirebiliyor yani. Evet, kimse hiçbir şekilde kendini dokunulmaz, ne bileyim ölümsüz falan zannetmesin. Eğer ki karşı taraf bir şeylere göz yumuyorsa, bir şeylere ses çıkartmıyorsa bu sırf ailesi için, geleceği için, yaşatmakta olduğu, ne bileyim kimseye muhtaç etmemek için mücadele vermiş olduğu ailesi, sevdikleri içindir birilerinin susması. Ve susmak da gerçekten bazen güzeldir. Özür dilemek bir erdemliktir. Susmak güzeldir, bir erdemliktir. İnsanın bir anlık öfkesiyle kalkıp o bir anlık öfkeyle yaptığı şey ya karşı tarafın ölümüne mal oluyor, senin cezaevinde bir ömür boyu parmaklıkların arkasında yatmana mal oluyor ya da senin ölmene mani oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani öfkeyle kalkan zararla oturur diye boşuna demiyoruz. Düşün ki o abimiz cezaevinde yattığı süre zarfı içerisinde ailesi ne kadar çok büyük sıkıntılar yaşamış. Ve kendisi cezaevinden çıktıktan sonra da bir sürü sıkıntı yaşamış. Sonucunda nihayetinde artık sicil kirlenmiş oluyor. Ne oluyor? Kolay kolay bir yerde iş sahibi olamamış oluyorsun. Ya düşünebiliyor musunuz yani? İnsanın hayatı tamamen kararmış oluyor yani. O yüzden Birilerini döverek, birileriyle kavga yaparak ya da trafikte 10 kişiyle kavga yapsan hiçbir şekilde hiçbir şeyi değiştiremezsin. İnsan aynı insandır. Hiçbir şekilde değişmez. İnsanın kendini kendisi değiştirmesi lazım. Ya bizim birilerine bir şey yapmamız hiçbir şeyi değiştirmez yani. Biz önümüze bakacağız. Allah'a havale edeceğiz. Ya sabır ya Allah diyeceğiz. Sükunet diyeceğiz. Anladın mı? Hayatı zorlaştıran insanlar. Yani biziz. O yüzden sen bu şekilde yaparak örnek olacaksın karşı tarafa. Susacaksın. Anladın mı? Yenildi zannetsin. Korktu zannetsin. Boş ver. Ne zannederse zannetsin. Biz önümüze bakacağız. Hiçbir şekilde hiç kimseye uymamaya çalışacağız. Yani aynı şeyler başımıza gelmesin istiyorsanız, ailemiz kimseye muhtaç olmasın, arkamızda büyük bir enkaz bırakmamak istiyorsanız bunu değerlendirin bence. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.